Beyaz TV ekranından tüm izleyicilerimize hafta sonunun en sevdiğiniz programından keyif dolu, sımsıcak bir günaydın sevgili izleyicilerimiz. Artık çok iyi biliyorsunuz, programım her hafta olduğu gibi bu haftada yine bilgilendirici ve dop dolu. Bugün biraz programımda sağlık, biraz da iş dünyası konuşacağız. Obezite tüm dünyada adeta bir salgın gibi yayılıyor ve pek çok sağlık sorununu da beraberinde getiriyor. İlk konuğum genel cerrahi uzmanı operatör doktor Ertuğrul Kargı'yla obezite ve tedavi yöntemlerine dair birçok konuyu, ardındansa yine çok önemli bir konu olan yaşadığımız acı depremlerin ardından adını sıkça da duyduğumuz, kullanımının da yaygınlaştığı prefabrik evleri iş insanı Emre Metin'le konuşacağız. Sizler program tanıtımımızı izlerken ben de ilk konuğum olan operatör doktor Ertuğrul Bey'i stüdyoma davet ediyor olacağım. Sizler ekran başında, ben de stüdyomda yerimi aldığıma göre Özlem Acar'la Hayatın Ritmi başlıyor. Keyifli seyirler.
Obezite nedir? Obezitenin görülme sıklığı neden arttı? Obezite ameliyatları herkese yapılabilir mi? Tüp mide ameliyatı nasıl uygulanır? Obezite ameliyatından sonra iyileşme sürecini genel cerrahi uzmanı operatör doktor Ertuğrul Kargı anlatacak. Az sonra.
Hocam günaydın, şeref verdiniz, hoş geldiniz stüdyoma.
Günaydın. Eyvallah.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. O şeref bize ait. Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, gayet iyiyim, göründüğümüz gibiyiz. Bizim programımızı tercih ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Ve her zaman söylüyorum, beni tanıyanlar çok iyi biliyor ama sizinle ilk kez program yapıyoruz. Bizim programlarımız sevgili izleyicilerimiz bilgilendirme amacı gütmektedir. Burada konuştuğumuz konuları lütfen uzman hekimlerinize danışarak devam ettirin diyerek kısa bir izninizi alarak bunu söylemek istedim hocam. İyi hafta sonları tekrar. Yine çok önemli konularımız var. Biz de paylaşıyoruz hani Instagram'ımızdan ve bir sürü soru geliyor bize. Arkadaşlarımızın hazırladığı sorular var ve sizin uzmanlığınızla alakalı son zamanların en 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 baş belası obeziteyi konuşacağız bugün. Öncelikle şunu sorabilir miyim size? Obezite nasıl bir rahatsızlıktır?
Ya evet, çağımızın sorunlarından biri. Hatta hastalık diyebiliriz. Gitgide de artan bir sorun. Toplumun her kesiminde, her yaş grubunda ciddi bir sorun olmaya başladı. Obezite vücut yağ oranının artması demek. Yani bunu nasıl hesaplıyoruz? Vücut kitle endeksi diye bir hesaplama yöntemimiz var.
Kiloya vuruyoruz değil mi onu?
Evet, kiloya vuruyoruz aynen. Kilonu boya göre kilonun artması demek. Yani ki boyun kilogramın boyun karesine bölünmesiyle elde ediliyor.
Hı hı.
Yani vücut kitle indeksinin hesaplanmasıyla ölçüyoruz.
Hı hı.
Biz hangi grubu obez diyoruz? Vücut kitle indeksi 30'un üstünde olanlara obez diyoruz.
Yani bu artık bir hastalık süreci ve bunun artık tedavi edilme sürecine girdiğinin belirtisi midir ilk?
Evet. Evet, evet.
Yani 30 dediğimiz noktada başlıyor değil mi?
30 dedim, evet, evet.
Peki ya artık çok yaygınlaştı ama hani bunun nedeni nedir hocam ya? Yani hani pandemiyle beraber tabii ki çok yemeye ve çok içmeye başladık yani.
Evet.
Hani sıvı tüketimlerimiz, yemek alışkanlıklarımız, saatlerimiz her şey birbirini aştı gitti. Yani bunun nedeni biraz hani ben cehaletle bunu söyleyebiliyorum ama başka bir nedeni var mıdır?
Estağfurullah.
Bir sağlık problemiyle alakalı nedenleri var mıdır?
Ya tabii çok nedeni var obezitenin. Yani tabii ki hareketsizlik nedenlerinden biri, fazla enerji, fazla kalori beslenme de nedenlerinden biri ama tabii başka nedenleri de var. Yani cinsiyet yine önemli nedenlerden. Kadınlarda daha çok görüyoruz obeziteyi.
Of.
Genetik faktörler.
Sevgili izleyicilerimiz, dikkat, aman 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 dikkat.
Genetik çok önemli. Ailesinde obez olanlarda daha fazla oluyor.
Doğru.
Belli hastalıklar da obeziteye neden oluyor. Çok kalorili beslenme, çok alkol tüketimi, yine aynı zamanda yaş arttıkça obezite oranları da artıyor gitgide.
Hı hı.
Çünkü metabolizmamız da yavaşlıyor. Kullandığımız bazı ilaçlar da obeziteye neden olabiliyor. Antidepresanlar olabiliyor. Bunlar da obeziteye neden olabiliyorlar.
Çok önemli bir şey söylediniz aslında. Yani çağımızda artık antidepresan kullanmayan kalmadı sanırım. Yani neredeyse hiç seviyesine indi.
Evet. Evet.
Peki yani çok hani özlem olarak soruyorum bunu. Antidepresan kullanıp da hani yemek yemek istiyorum, yemek yemek istiyorum, yemek yemek istiyorum mu bir engellemenin bir yöntemi var mıdır hocam? Bir hekim olarak soruyorum tabii ki bunu size.
İşte yani tabii o diyetisyenler bu konu hakkında daha ayrıntılı bilgiler verirler ama yani bazı şimdi beslenme alışkanlıklarının bozuklukları var. Bizim yaptığımız yanlışlıklardan biri kendimizi çok uzun zaman bazen aç bırakabiliyoruz.
Hı hı.
Bunlar da uzun aç bıraktığımızda çok kalorili beslenme isteğini arttırıyor. Karbonhidratlı beslenme isteğini arttırıyor. Bunlar da karbonhidratlarda şu sıkıntı oluyor. Karbonhidratlar mideye çabuk giriyorlar ve çabuk boşalıyorlar ve tekrar acıkıyoruz.
Haklısınız.
Protein ağırlıklı beslenme konu için biraz önemli.
Bunu size niye soruyorum? Çünkü sonrasında obeziteye neden oluyor ve ondan sonra da artık hani bir hekime danışmak ihtiyacı oluyor ama genelde danışmadan önce hani ne yapayım ya çok iştahım açık falan demiyoruz sevgili izleyicilerimiz, özellikle kadın izleyicilerimiz.
Evet, evet.
Çünkü hocamın da dediği gibi kadınlarda daha riski yüksek değil mi obezitenin?
Evet. Evet, evet.
Peki hangi sağlık sorunlarına neden olur hocam? Yani hani bunları konuştuk, obezitenin neden olduğunu, nasıl obez olduğumuzu ama hani bunlar hangi sağlık sorunlarına neden olabilir?
Ya obezite birçok sağlık sorununa neden oluyor. Kalp hastalıkları, hipertansiyon, diyabet, obezite diyabete neden oluyor. Eklemlerde sıkıntılarımıza neden oluyor. Yani kiloya bağlı eklemlerde ciddi bir yük biniyor. Ve ilerleyen yaşlarda kıkırdaklarımızda aşınma oluyor ve ciddi eklem sorunları oluyor. Aynı zamanda dediğim gibi hiperlipidemi, karaciğer yağlanması, kan yağlarının bozulması, böbrek fonksiyonlarının bozulması, karaciğer fonksiyonu birçok nedene neden oluyor.
Of of of. Sebep oluyor değil mi?
Birçok sebep.
Doğru, çok haklısınız. Peki bu ameliyatlar için Sağlık Bakanlığı tarafından bir takım gelişmeler, değişmeler yapıldı. Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Yani tabii yani biz hangi durumlarda bu ameliyatları yapıyoruz?
Hı hı.
Yani her obezi ameliyat ediyor muyuz?
Hı hı.
Etmiyoruz. İşte az önce
Burada en önemli şey aslında bu. Her obezi ameliyat etmiyoruz sözünüz.
evet yani önce şunu yapıyoruz. Yani hastayı önce doğal yollarla beslenmeye teşvik ediyoruz. Nedir bu? Beslenme alışkanlıklarını değiştirmeye, hayat tarzını değiştirmeye yönlendiriyoruz. Onlarla beraber kilo vermeye teşvik ediyoruz. Bunlarla veremezse önce ilaçla kilo verdirme yöntemlerini yönlendiriyoruz.
Tedavi ediyorsunuz.
Onlar olmazsa artık son aşama biz devreye giriyoruz. Biz hangi durumlarda ameliyat yapıyoruz? Bu vücut kitle endeksine göre karar veriyoruz. Vücut kitle endeksi 40'ın üzerinde herhangi bir hastalığı olmadan biz bu ameliyatları yapabiliyoruz. Veya vücut kitle endeksi 35'in üstünde obeziteye bağlı yandaş hastalıkları olanları, işte bunlar hipertansiyon, diyabet gibi, işte kalp hastalıkları gibi, bazı böbrek hastalıkları gibi, bunlarla beraber bu ameliyatı yapabiliyoruz.
Bu hastalıklar olması halinde yapılabiliyor.
Yapılabiliyor. Evet, evet, evet yapılabiliyor.
Öyle mi söylüyorsunuz? Aslında çok güzel bir şey söylediniz buradan. Yani çünkü ben hani duyuyorum ve görüyorum işte kalp hastalığım var ama işte kilom şu kadar, obezite ameliyatı olmamda bir sakınca var mı? Tabii ki hekiminize başvurarak bunu değerlendirmeniz gerekiyor.
Tabii.
Burada hocamızın da söylediği gibi yani hani önce hekiminiz ve yapılan analizler değil mi hocam? Yani hani tahliller neyse artık bunun prosedürü, arkasından yapılacak olan operasyonlar.
Evet, tabii ki. Tabii ki. Ayrıntılı.
Peki biz çok fazla tüp mide duyuyoruz. Tüp mide ameliyatı, tüp mide ameliyatı ve çok da yaygınlaştı bu hocam.
Evet. Evet.
Biraz bahsedebilir miyiz tüp mide ameliyatından?
Tabii. Ya şimdi ameliyatlarımızın çeşitleri var. Bu tüp midede bu çeşitlerden biri.
Hı hı.
Hacim kısıtlayıcı ameliyatlarımız var. Emilim bozucu ameliyatlarımız var. Tüp midede hacim kısıtlayıcı ameliyatlardan bir tanesi. Burada ne yapıyoruz?
Yediğimiz miktarı kısıyoruz. Sizin yapamadığınız o diyeti biz yaptırıyoruz. Yani porsiyonlarınızı küçültüyoruz. O küçük porsiyonlarla doymayı sağlıyoruz.
Ne güzel.
Midenin hacmini küçültüyoruz. Yani şu andaki en fizyolojik ameliyatlarımızdan biri, çok güzel bir ameliyat. Sonuçları da çok güzel.
Hı hı.
Ameliyatta midenin ortalama 4'te 3'ünü alıyoruz.
Hı hı.
Yani %75-80'i. Onu göz kararı almıyoruz. Bir kılavuzumuz var, bir kalibrasyon tüpü var. Mideyi bir tüp haline getiriyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık 1,5-1,3 santim çapında bir tüpümüz var. O tüpün kılavuzunda mideyi kesiyoruz ve küçültüyoruz. Ameliyatın mantığı şu: hem mideniz küçülüyor, porsiyonlarınız küçülüyor, hem de o midenin en üst tarafında fundus dediğimiz bir yer var. Orada açlıkta salgılanan bazı hormonlar oluyor. Grelin dediğimiz. Bunun %90'ı mideden salgılıyor. O da beyne uyarı veriyor. Biz burayı alınca midede iştahınız olmuyor. Canınız istemiyor. Yani porsiyonlar küçülüyor, hem de canınız istemiyor. Yani mucizevi tarafı bu ameliyatı.
Zaten en büyük problemimiz o değil mi?
Evet.
Doymak bilmiyoruz.
İşte doyuyorsunuz.
Yani depresyona giriyoruz, doymak bilmiyoruz.
Evet.
Herhangi çok mutluyuz, doymak bilmiyoruz.
Evet.
Yani hani pandemi oldu, aman işimiz yok, gücümüz yok, doymak bilmiyoruz. Yani ne çektiyse midemiz çekiyor, öyle değil mi hocam?
Evet, evet.
Ve dolayısıyla siz hani çok değerli bilgi veriyorsunuz. Yani iştah kesmek herhalde muhteşem bir şey.
Yani evet, ameliyatın mucizevi tarafı bu. Çok güzel bir ameliyat.
Gerçekten teşekkür ederim hocam bunu söylediğiniz için. Nasıl uygulandığını da anlattınız zaten. Bir de doğru mu soru bilmiyorum ama ortalama kaç kilo verilebilir? Yani hani bunu bir spesifik söyleyebilir misiniz? Yani 130 kilo olan birisine her türlü sağlık kontrolünden geçtikten sonra biz tüp mide yaptık ve hani şu kadar kilo verdi diyebiliyor muyuz? Yani bir rakamsal değeri var mıdır?
Şimdi yani ortalama verebilirim ama bu soru yani nispeten doğru diyelim.
Hı hı.
Şöyle, hep hastalarımız kaç kilo inerim hocam, kaç kilo inerim hocam diye soruyorlar.
Hı hı.
Yani 130 kilo bir insan ilk ayda beklediğimiz kilo normalde %10'unu kaybederiz.
Hı hı.
Ama birinci yılda da fazla kilosunun %80'ini kaybetmesini bekliyoruz. Ama birçok şey kilo verme hızını değiştiriyor. Cinsiyet değiştiriyor, yaş değiştiriyor ameliyattan sonra. %100'ünü de fazla kilosunu veren oluyor. Yani bu ameliyat şöyle bir ameliyat değil. Yani ben bu ameliyatı yaptım, hocam oldum bu ameliyatı, benim sorumluluklarım bitti değil. Hastanın da sorumlulukları var yani.
Buradan sorular geliyor. Arada bakıyorum, siz de fark ediyorsunuz. Yani hani 130'u ben attım sevgili izleyicilerimiz. Yani hocamdan almak istediğim bilgi aslında buydu, sizi aydınlatabilmek adına. Herkes kendi kilosuna göre ve kendi vücut kitle endeksine göre tabii ki bunu söylemek durumunda ama hani ben böyle spesifik bir örnek verebilir miyiz diye sizin adınıza sordum, okuyorum çünkü buradan.
Evet. Ya ben hep şunu derim, azdan az gider, çoktan çok gider.
Ben ona çok inanıyorum.
Kilosu, evet, kilosu fazla olan daha hızlı kilo veriyor. Ama başka faktörler de var kilo verme hızını değiştiren yani tabii ki.
Hı hı.
Mutlaka hayat tarzı değişikliği ve ameliyatla beraber beslenme alışkanlıkları değişiklikleri gerekiyor.
Tam da onu soracaktım hocam, nasıl beslenmeliyiz?
Yani ameliyattan sonra tabii ilk bir ay özel bir beslenme planımız var. Yani bu ameliyatı yaptıktan sonra hemen normal gıdaya geçemiyoruz.
Hı hı.
Ameliyattan sonra birinci hafta berrak sıvılarla besliyoruz. Yani et suyu, tavuk suyu, kompost suyu, elma suyu gibi. İkinci hafta çorbalara geçiyoruz. Üçüncü hafta pürelere geçiyoruz. Dördüncü hafta yumuşak katılara geçiyoruz. Mideyi bir bebek gibi, yani bir bebeğin midesi gibi tekrar gıdalara alıştırıyoruz. Birinci aydan sonra aslında özel bir diyeti yok. Birinci ayı bitirdikten sonra hastadan istediğimiz az az sık sık beslenme ve sağlıklı beslenmeyi öğrenmesini istiyoruz. Yani bunu öğretmeye çalışıyoruz. Özel bir diyeti birinci aydan sonra yok. Porsiyonlar küçük, her şeyden yiyecek ama daha çok protein ağırlıklı beslenmeye teşvik ediyoruz.
Peki hocam, size yine özel bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Geçen gün bir arkadaşımın storiesinde gördüm. O da tüp mide ameliyatı oldu ama şöyle storyler paylaşmıştı. İşte hani çok iştahım var. 1,5 ay oldu dedi yanlış hatırlamıyorsam storiesinde.
Hı.
Ve inanılmaz bir açlık hissediyorum. Bunu nasıl durduracağım bilmiyorum. İşte hani şeker komalarına girmek istiyorum. Yani tatlı krizlerinin olduğunu söyledi.
Hı.
Hani bunda yanlış giden bir şey mi var sizce?
Yok da obezite çok karmaşık bir şey. Yani bu ameliyata gelenlerin birçoğunda tek başına, bazılarında yeme bozukluğu da oluyor.
Hı hı.
Yani psikolojik açlık da oluyor. Mutlaka bu bir ekip işi. Yani bu ekibin bir basamağı bizsek, cerrahlarsak tek başına bu işi basamağın içinde endokrinologlar var, dahiliyeciler var, diyetisyenler var, psikologlar var, psikiyatristler var.
Hı hı.
Mutlaka onlardan da destek almak gerekiyor. Tek başına bu ameliyatı yaptım, oldu, kilo verir ama marifet kilo vermek de değil. İndiğiniz kiloda kalabilmek. Birçok faktör var tekrar acıkmaların, o açlık krizlerinin. Psikolojik boyutu da olabilir ama bazen hastalarda biz de görüyoruz yanlış beslenme. Tüp mide oluyorlar, uzun aç bırakıyorlar kendilerini ve proteini eksik tüketiyorlar. Proteini eksik tükettiklerinde susuzluk anında da mesela suyu da az tüketiliyor. Susuzluk anında açlık hissediyorlar ve proteini eksik tükettiklerinde de şeker yani glukoz alma ihtiyacı daha da artıyor yani. Bunu.
Değil mi?
Evet.
Yani iyice şiddetleniyor bu sefer.
Evet. Evet.
Yedikçe yesi geliyor. Bir de siniri bozuyor insanı. Yedikçe yesi geliyor.
Evet. Evet.
Hani o kadar ameliyat oldum bilmem ne falan.
Evet.
Hani çünkü arkadaşım da gördüm onu yani. Çünkü çok düzgün besleniyordu. Yani ben işte kahvemi ya yiyip yanında bir tatlı yerken o asla yiyemem Özlem.
Hı.
Yani mümkün değil yemem falan derken.
Çok iyi.
Şimdi böyle bir story gördüğümde üzüldüm yani. Çünkü hani bu hoş değil.
Hı.
O kadar kilo verdi.
Tabii.
40 küsüre yakında kilo verdi yani.
Çok da güzel vermiş.
Ve şimdi onu böyle tekrar alma endişesi de çok kötü bir şey.
Evet.
Buradan sevgili izleyicilerimize de aslında bunun vasıtasıyla seslenmiş olalım. Yani hani bir terapi aslında değil mi?
Evet. Evet.
Yani bir terapi desteği aldığınız zaman sevgili izleyicilerimiz o mide kapandığı yerde kalıyor. Biz de ağzımızı tutuyoruz.
Tabii.
Midemize artık değil mi? Daha damla damla gidiyor yani.
Evet. Evet.
Hani böyle foşur foşur değil de damla damla gidiyor. Peki siz şeyden bahsetmiştiniz yani şeker hastalığı olan, kalp hastalığı olan vesaire. Hani bunlar kontrol altındayken bu ameliyat yapılabilir dedik.
Tabii.
Peki ameliyattan sonra bu hastalıkların nüksetmesi söz konusu mudur?
Şöyle, yani şimdi bizim ameliyatımızı bazen şöyle görüyorlar. Kozmetik bir ameliyat, plastik cerrahinin de ameliyatları var, öyle görüyorlar ama bizim ameliyatımız sağlık için yapılan bir ameliyat. Tabii ki sonunda şekil olarak da bir güzellik oluyor ama asıl yapma dediğimiz bu yandaş hastalıkları yok etmek. Yine yapma dediğimiz. Yani biz bu ameliyatı yaptığımızda hipertansiyonu olan, diyabeti olan ya da karaciğerde yağlanması, uyku apnesi olan, eklemlerinde sıkıntı olan birçok kişide bu kilo verildikten sonra hipertansiyon kayboluyor. Diyabet kaybolabiliyor. Bu uyku apnesi ya da işte horlama sorunları kaybolabiliyor. Birçok yandaş hastalık, karaciğer yağlanması, kan yağları, kan lipidleri hepsi düzelebiliyor. Bizim yapma amacımız bunları düzeltmek zaten. Ameliyattan sonra da hipertansiyon ilacı kullanan tüp mide yaptığımız bir hasta tekrar hipertansiyon ilacına ihtiyacı kalmıyor. Diyabet ilaçlarını bırakabiliyorlar. Yani bize pozitif bir etkisi oluyor bu ameliyatın.
Yani bir de spor da yapalım değil mi hocam?
Tabii ki mutlaka. Yani işte hayat tarzı değişikliğimiz o dediğimiz. Yani biz mutlaka sporu ameliyattan sonra öneriyoruz.
Hı hı.
Basamakları var tabii, onların ayrıntılarını söylüyoruz ama mutlaka öneriyoruz.
Peki hocam, yine çok merak edilen sorulardan birini soracağım size. Küçültülen midenin tekrar eski halini alması söz konusu mudur?
Ya bu mümkün değil.
Hı hı.
Tabii ameliyatın kuralları var. Bu ameliyatın nizami yapılması gerekiyor. Onlara hiç girmiyorum ama mide maksimum 1-1,5 yılda büyüyebileceği %5-10'dur. Tabii yine dikkat etmemiz gereken, az önce dediniz ya, bazı şeyler var. Katı sıvı ayrımı yapmamız gerekiyor. Gazlı içeceklerden kaçınmamız gerekiyor. Alkolü az tüketmemiz gerekiyor. Midenin büyümesini etkileyen faktörler var ama mide hiçbir zaman eski boyutunu almaz. Ama şunu görüyoruz. Biz revizyon ameliyatları da yapıyoruz.
Hı hı.
Yani tekrar obezite cerrahisi, ikinci ameliyatları, tekrar kilo alanları yapıyoruz ama burada gördüğümüz çoğunda mide aşırı büyümüyor. Mide büyüdüğü için kilo almıyorlar. Midenin 1-1,5 yıldan sonra esneme kabiliyeti biraz artıyor ve porsiyonları büyüyor. Eğer sağlıklı beslenmeyi 1-1,5 yılda öğretemezsek yanlış besinlerle o küçük mideyle de tekrar kilo alıyorlar. Öyle hastalar gördüm ki yiyemiyor böyle büyük besinleri, gidiyor kaçamaklara, tatlı, çikolata, jelibon, bunlarla beslenmeye başlıyor ve bunlarla kuru yemiş bunlar.
O bir porsiyondan daha fazla zarar aslında değil mi?
Ve onları çok daha rahat yiyebiliyor. Onu da görüyor.
Doğru.
Eti yiyemiyor ama ondan kaçıyor tatlıya. Onu da çok rahat tüketebiliyor. O zaman da kilo alıyorlar.
Sevgili izleyicilerimizden sorularımız var. Soracağım ama diğer obezite ameliyatlarından biraz bahseder misiniz? Biz hani tüp mide konuştuk.
Şimdi hep tüp mideden bahsettik.
Diğerlerini de konuşalım. Evet.
Az önce bahsettiğim konulardan biri de emilim bozucu ameliyatlar var dedim. Onlardan biri de işte gastrik bypass ameliyatı.
Gastrik bypass.
Burada ne yapıyoruz? Mideyi küçültüyoruz. Bu yetmiyor. Porsiyonları küçülttük. Bir de ikinci adımı var bunun.
Bir de emilimi bozuyoruz. Yani siz tüp midede 4 birim yerken sizi bir birimle doyar hale getirdik. Ama gastrik bypass'ta bir de şunu yapıyoruz. Yediğiniz gıdaların da bir kısmının emilmemesini sağlıyoruz. Mideyi ince bağırsağın ortasına gelip bağlıyoruz. Öyle olunca da emilim bozuluyor. Öyle olunca da tabii kilo vermede biraz daha etkili oluyor bypass.
Şeker ameliyatlarıyla alakalı da çok sorun var bu arada.
Evet.
Yani sürem kısalıyor. Ben hani buradan elemeye çalışıyorum size anlatırken sormaya çalışıyorum.
Tamam. Tamam, olur.
Gastrik bypass'ı biraz konuştuk. Yine seyircilerimizin soruları var. Sevgili izleyicilerimiz, bütün sorularınızı yayın sonrasında sürem yetmediği zamanlarda hekimlerimize iletiyorum. Biraz da şeker ameliyatlarından bahsedelim hocam.
Yani şeker ameliyatı, tabii bu tabir metabolik cerrahi diyoruz biz genel ismine bunların.
Evet.
Biz bunları hangi durumlarda yapıyoruz? Her şeker hastasına bu ameliyat yapılır mı? Yapılmaz. Şu var, vücut kitle endeksi 30'un üstünde ve mutlaka insülin depoları, vücudunun insülin üretebilmesi lazım. Tip 2 diyabet hastalarına ve insülin depolarının yeterli olan hastalara yapabiliyoruz. Yani biz tip 1 diyabet hastasına bu ameliyatı yapamıyoruz. Tip 2 diyabet vücudunda bazı tetkiklerle biz anlıyoruz. İnsülin var, bu zaman yapabiliyoruz. O zaman şeker hastalığı kaybediyor. O da bypass ameliyatların bir çeşididir yani.
Çeşidi diyorsunuz. Yine bir sorun var hocam. İzninizle bunu sormak istiyorum size. Merhaba Özlem Hanım, ben Edirne'den Feyza. Obezite tedavisinde uygulanan yöntemlerden hangisinin uygulanacağı nasıl belirlenir? Seyircilerimizin aslında biraz da şey bu değil mi hocam? Yani hani belirsizlik.
Evet. Evet.
Bunu sevgili izleyicimiz, ben Özlem Acar olarak şunu söyleyebilirim. Kendi başımıza düşünüp karar vermeyelim.
Evet, hekime mutlaka.
Uzman hekimimize giderek belirleyelim. Tıbbi olarak da hocam anlatsın.
Tamam. Yani şimdi dediğim gibi az önce bu Sağlık Bakanlığı'nın kriterlerinden bahsettik. Vücut kitle endeksi 40'ın üstünde hiçbir hastalığı yok. Bunlara biz direkt ameliyat yapabiliyoruz. 35'in üstünde yandaş hastalığı var. Bunları ameliyat önerebiliyoruz yine. Ama vücut kitle endeksi 35'in altında işte yine kilo vermek ve doğal yollarla veremeyen hastalara başka tedavi yöntemlerimiz var. Nedir işte? Mide balonu gibi ya da işte mide botoksu gibi yöntemler var.
Botoks değil mi?
Yani bunları uyguluyoruz genelde.
Biraz onlardan da bahsedelim hocam. Bir de aradaki farkları da konuşmak istiyorum. Balon ve botoks, yani mide balonu ve mide botoksu arasındaki farkları.
Şimdi mide balonu şöyle bir yöntem, endoskopik bir yöntem. Cerrahi değil, midenizi kesmiyoruz. Yaklaşık 15-20 dakika sürüyor. Endoskopi altında midenizi inceliyoruz. Midenizin içine yer kaplayıcı silikon bir balon koyuyoruz. İçini yaklaşık 500 cc bir sıvıyla şişiriyoruz ve o midede yer kaplıyor. Amaç şu, midenizde yer kaplayıcı bir lezyon ve tokluk hissi vermek.
Takması kolay ama ilk 3 günü biraz ağrılı sancılı çekiyor. 3. günden sonra rahatlıyor hastalar. Ortalama balonla hedeflediğimiz kilolar 10-15 kilo falandır. Yani 10-15 kilo verdirir. Ama tabii 20 kilo, 22 kilo veren de gördüm. Daha fazla kilo verenleri gördüm. Botoks da şöyle bir yöntem, mide botoksu. Mide botoksunu ben tercih etmiyorum çok ama amaç şu mide botoksunda midenize botulinyum toksini veriyoruz. Botulinyum toksini felç ediyor mide kaslarını. Mantık şu: mide kaslarını felç etmek, mide boşalma zamanını uzatmak, gıdaların oradan geç boşalmasını sağlamak ve yine az önce bahsetmiştim, mideden grelin diye bir hormon salgılanıyor. İddia şu: grelin diye bir hormon artık kana az karışıyor bu botulinyum toksini yapınca ve açlık hissetmiyoruz. Tok diyoruz ama ben genelde yapan arkadaşlarımız ama ben tercih etmiyorum botoks yöntemini. Ya çok etkili olmadığını düşünüyorum.
Genelde ben de bunu çok duyuyorum. Hocam çok keyifli geçti tabii ki yani dakikalarımız. Size yani gerçekten teşekkür ediyorum. Hani aydınlattığınız için sorular geldi. Bunları yayın sonrasında söyleyeceğim. Son olarak sevgili izleyicilerimize söylemek istediğiniz, dikkat etmesi gerekenler, böyle cümlelerimiz var mıdır diyerek sizi uğurlamak isterim.
Yani çok teşekkür ederim. Yani obezite çok karmaşık bir durum. Yani çok bilinmeyenli bir denklem. Obezite bir ekip işi. Yani cerrah bir basamağı. Mutlaka yani hekimlerimize başvuralım bu konuda. Zaten onlar gerekli tedaviyi size sunacaklardır yani.
Hocamın da söylediği gibi sevgili izleyicilerimiz, lütfen uzman hekimlerinize başvurun. Ben bu konuda çok hassasım. Hocam da aynı şekilde diyerek kendisine hayırlı bir hafta sonu diliyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Daha daha detaylı konuşmak için daha uzun sürelerde periyodik olarak sizi stüdyomda bekliyorum. Çünkü obeziteyle alakalı çok fazla soru alıyoruz ve bunları gerçekten sevgili izleyicilerimize yanıtlamak benim burada oturduğum sürece görevim.
Çok teşekkür ederim.
Sizin de hekim olarak sorumluluğunuz diye söylüyorum ve teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Çok, çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Çok keyifli bir programdı. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.